Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün gelen e, talep üzerine Cante yani Can iki Termik Santrali hisse senedinin teknik analizini yapacağım. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi e, bu hisse belki bölündü. Onun konuda çok e, o konuda fikrim yok ama ben bugünkü grafik üzerinden hissenin piyasaya giriş fiyatı dört yirmi beş ve tavan fiyatı yüz yetmiş yedi, otuz iki kat, e, yaklaşık dört yılda bin dört yüz günde, yani bu da yaklaşık dört yıla denk geliyor. otuz iki kat kar yapmış. E, dört yıl önce yüz bin lirası olan kişi dört milyon lirayla tepeyi görmüş. bir milyon lirası, bir milyon lirayla hisse alan kişi de gördüğünüz gibi kırk milyon lira gibi bir e, tepe fiyatı görmüş. Şimdi e, Cante firmasını arkadaşlar e, ben e, internet sitesine baktım. E, kömürden elektrik enerjisi elde eden bir firma dört yıl boyunca yatırımcısına çok iyi paralar kazandırmış. Şimdi e, şuradan alan zaten illaki bir yerde satıp kâra geçmiştir ama fiyatın nereden itibaren e, fake olduğunu ben düşünüyorum. elli iki liradan itibaren negatif uyumsuzluk var. E, fiyat hızlı bir şekilde yükselirken bunu haftalıkta bakıyoruz. Haftalıkta da e, R S I'da fiyatta bir düşme olmuş. <clears throat> Bunun e, kaçma noktası, yani bu e, hisse senedinin satış noktası e, yüz kırk üç lira. Çünkü e, haftalık R S I'da sat sinyali vermiş. Ondan sonra da e, uzun süredir düşüşünü yaşıyor. E, şu dipte alan arkadaş şu anda bile bu kadar düşüşe rağmen e, yüzde kaç kârda arkadaşlar bakıyoruz. <clears throat> yedi kat, sekiz kat bir <clears throat> halen kârı var. Yani yüz bin lirası olan bir insan şu anda yedi yüz bin lira parası halen bu hisse senedinde değer görmekte. E, bu hisse nereye gider konusunda da ben e, bu, bu konuda net bir şey söylemiyorum. E, söylemek de çok zor. Söylenene de inanmayın. Bu hissenin e, tahtacısı bunu bilir. Ama şu noktalar, işte bu, neden bu noktayı söylüyorum? Üstteki tepe noktaları birleştirdiğimizde gelip tepki alabileceği nokta burası. Ee, buradan da aşağı düşer mi onu bilemem. Ama e, bunu hangi seviyede aldığınıza bağlı olarak artık kendiniz düşeceğini düşünüyorsanız, kârdaysanız satın, değilseniz bekleyin. Yani hiçbir hisse sonsuza kadar düşmez. İlla ki bir yerden bir tepki alır.
E, tepki alması da şöyle, yani şöyle hızlı girip hızlı bir şekilde tepki de alabilir. Buralarda uzun süre oyalanır, düşer. Buradan da tepki alabilir. Yani şuradan direkt yukarıya da gidebilir. Bu da mümkün. E, şimdi hisseyi alırken e, benim e, anlatmaya çalıştığım konu şu. E, negatif uyumsuzluk başladığı noktada özellikle günlük, günlük grafikte e, <clears throat> bakın şurada e, negatif uyumsuzluk nerede başlamış? Günlük grafiğe geliyorum. Biraz açayım şunu. Yani şu, şu noktalarda R S I'de bakıyorum. Şu noktalarda artık ben düşmeye başlıyorum. Dikkat edin, bundan sonraki yükselişin fake. Bunu da nereden söylüyorum? Şuradaki şuradaki grafikten. Şu nokta, bu nokta ne zaman? Evet, işte fiyat fiyatı da söylüyorum. Yani yüz kırk üç lira, bakın yine aynı noktaya geldik. yüz kırk üç noktadan liradan yukarısı tamamen işte insanların eline e, bu şeyi e, hisseyi vermek ve daha sonra da işte hedeflenen noktaya getirmek. E, yanlış noktadan girerseniz arkadaşlar doğru noktadan çıkamazsınız. Şurası çok doğru. Şuraya kadar her nokta doğru nokta sayılır. Ama bundan sonrası aşırı riskli bir e, fiyatlama. Böyle nokta, böyle yerlerde girmeniz işte sizi hayal kırıklığına uğratır. Ben e, enerji firmalarının hepsinin ayrı hikayeleri olduğunu ve birbirinden farklı olduğunu görebiliyorum. Mesela bunu işte Kontrolmatik'le kıyaslayan, başka hisselerle kıyaslayan firmalar var. Şimdi bu arkadaşlar kömürden elektrik elde ediyorlar. Enerji e, çok yüksek e, fiyatlara ulaştı. Bu yüzden beklentinin daha yüksek olacağını düşünebilirsiniz ki işte nereye kadar gitmiş görüyoruz. Bir yerden sonra da insanlar yukarıdan alanlar mağdur olmuş. Diğer enerji firması bakın Kontrolmatik'te çok değişik konularda e, üretimleri var. Yani bu Kontrolmatik'in hızlı artışı belki onun da fiyatı fake yüksek olabilir. Onu bilmiyorum ama e, birçok dalda elektrik üretiyor. Bu firmanın tek konusu var, tek şeyi var. Yani alan arkadaş bir zahmet bu firmanın internet sitesine girip ben ne alıyorum diye bakması lazım. Ee, Tamamen e, kendi yaptığınız yanlış kararların e, sorumlusu sizler oluyorsunuz. Bir şey alırken e, internet sitesine bakın, e, halka arz fiyatına bakın ve bu hisse nereye gidebilir? Yani bir teknoloji firması mı, öne açık bir firma mı yoksa düşecek bir firma mı? Bu konuda e, kendinizi bilgilendirirseniz daha ka- sağlıklı kararlar verirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.